Evet sevgili seyirciler, sağlık olsun tüm hızıyla devam ediyor. Yine çok değerli bir konuğu ağırlıyorum. Çok önemli bir konuyu konuşacağız. Şu istenmeyen tüylerden nasıl kurtuluyoruz? Bakalım neler neler. Sevgili Hilal Silan bizimle birlikte. Evet Hilal'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yeni mekanıma, yeni evime.
<laughs> Evet, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ben de çok iyiyim. Hepimizi çok yakından ilgilendiren bir problem.
Evet.
Yani bu çok erken yaşlarda başlar biliyorsun.
Maalesef.
Ondan sonra ömrümüzün sonuna kadar evet rahatsızlık mesela yüzümüzde, işte bazen de çok gerçekten erken yaşlarda 12-13 yaşlarında gencecik kızlarda belki genetik olabilir, belki hormonal bozukluklardan olabilir.
Hı hı. Hı hı. Hormonal değişiklikler.
Yüzlerinde de tüylenmeler oluşur.
Hı hı.
Ya da bizlerin kullandığı kozmetik makyaj malzemelerinden yüzümüzde oluşan tüyler ya da kolumuzdaki.
Hı hı. Evet, sadece tabii ki yüzümüzde değil, vücudumuzda oluşan tüylerimiz.
Evet.
Baktığımız zaman evet, ergenlik döneminden itibaren çocuklarımız veya çok küçük yaşlardan itibaren dediğiniz gibi genetik olabilir, hormonal yapıları bozuk olabilir. Bir şekilde vücudumuzda bay olsun, bayan olsun, genç olsun, yaşlı olsun hepimizin ortak problemi tüylerimiz ve bizler tabii ki çeşitli yöntemlere başvurabiliyoruz. Çeşitli yöntemlerle vücudumuzdaki, yüzümüzdeki istenmeyen tüylerimizden kurtulmaya çalışıyoruz. Ama biliyorsunuz ki hepsi acılı, sızılı, sancılı yöntemler. Ama bizler diyoruz ki bugün çok pratik bir sistemle sevgili izleyenlerimizin karşısına geldik. Bizler 3 dakika içerisinde ağrı, sızı olmadan tüylerimizi kökten çözümleyebileceğiz ve arkasından uygulayacağımız tüy azaltıcı ve tüy seyreltici sistemimizle evet, o sistemlerde vücudumuza uyguladıktan sonra bir ayın sonunda %35 azalmasına yardımcı olacak bir formülden bahsedeceğiz.
Sistemler var. Evet.
Kolay, pratik, herkesin kendi evinde, kendi hijyeninde, kendi mahreminde kimseye bağımlı kalmadan, hiçbir güzellik merkezine veya hiçbir ağda salonuna bağımlı kalmadan çok kolay ve pratik bir şekilde uygulayacağı bir sistemden bahsediyoruz.
Evet.
Yani ergenlik döneminden itibaren çocuklarımızda biliyorsunuz ki tüylenmeler, kıllanmalar başlıyor. Çocuklarımızda da uyguladığımızda bu sistemler vücutlarında hiç işlem görmediği için çok çabuk bir şekilde vücutlarından tüyleri ömürlük bir şekilde kurtarmaya yardımcı olan bir formülden bahsediyoruz.
Doğru, yani çok erken yaşlarda başlıyor. Artık ömürler de çok uzadı.
Evet.
Düşünsene, çok ileri yaşlarda hala aynı dertten muzdarip oluyoruz.
Tabii ki bizler mesela ağda yöntemine başvuruyoruz. Ağda yönteminin biliyorsunuz ki evet zamanla azalmasını sağlıyoruz ama vücudumuzdan hiçbir şekilde tamamıyla kurtulamıyoruz. Onun dışında baktığımız zaman işin ehli olmayan kişilere gittiğimiz zaman lazer epilasyon veya iğneli epilasyonlara başvurabiliyoruz. Çünkü vücudumuzdaki kıllanmalar, tüylenmeler evet baktığımız zaman görsel bir problem. Ama onun yanı sıra ciddi bir hijyen problemi. Çünkü ne oluyor? Yaz aylarındayız malum. Terliyoruz, kötü kokulara sebebiyet verebiliyoruz. Bizler de diyoruz ki evet kişiler Kendi evlerin konforunda, kendi sistemlerini çok kolay bir şekilde vücutlarına uygulayabilecekleri bir formülden bahsediyoruz bugün ve yaş ayırmaksızın, yani çocuklarımıza baktığımız zaman daha acımasız oluyorlar. Birbirlerini yerden yere vurabiliyorlar.
Tabii.
Sert bir şekilde eleştirebiliyorlar ve o yaştaki çocuklarımızın da psikolojisini oldukça etkileyebiliyor. Vücutlarındaki kıllanmalar, tüylenmeler.
Çok doğal.
Bizler bir şekilde bu sistem, ikili bir sistemden bahsediyoruz. Biz bu sistemde ilk sistemimiz baktığımız zaman
Bu sistemler evet böyle, yani aslında çok da kolay değil mi?
çok kolay bir sistem tabii.
Yani bizim bunu sıkıntı yapmamıza gerek yok. Çünkü bu sistemlerle biz rahata kavuşabiliyoruz.
Çok kolay bir şekilde evet kesinlikle rahatlığa kavuşabiliyoruz. 3 dakika içerisinde tüylerimizi döküyoruz. Arkasından uygulayacağımız tüy azaltıcı, tüy seyreltici formülümüzle bizler vücudumuzdaki kıllardan 28 gün sonra çıkmaya başlıyor ve uyguladıktan sonra görüyorsunuz ki zaten kendi gözlerinizle de gözlemleyebiliyorsunuz. %35 azalmasını yardımcı oluyoruz ve böylelikle bizler 3 veya 4 aşamadan sonra ömürlük kurtulmamıza yardımcı olan bir formüllerden bahsediyoruz biz.
Evet.
Ve evet baktığımız zaman her zaman söylüyoruz, tescilli ve patentli sistemlerden her zaman faydalanalım. Çünkü evet bugün ekranları açtığımızda birçok sistemle karşılaşabiliyoruz.
Çok önemli.
Birçok formülle karşılaşabiliyoruz. Ama önemli olan tescilli, patentli, raporlu olması çok önemli. Çünkü biliyorsunuz ki yaptığımız güzellikse evet insan sağlığına zarar verecek birçok yöntemler var. Ama biz her zaman diyoruz ki içerisinde hayvansal, kimyasal katkı maddesi olmayacak, sizin sağlığınıza zarar vermeyecek sistemlerden yararlanalım ve bu da Paris lisanslı bir sistem. Klinik çalışmaları Fransa'da gerçekleşmiş, birçok üniversite hastanesinde klinik çalışmaları yapılmış, raporlanmış, belgelenmiş bir sistemden bahsediyoruz.
Böyle sistemler gerçekten önemli çünkü içeriği çok önemli. Artı onaylı ve tasdikli olması bu sistemlerin, bu formüllerin çok çok önemli. Peki bu sistemlerden faydalanmak istiyoruz diyelim Hilal'cim. Mesela yüzümüzdeki tüyler için kullandığımız, kolumuza kullandığımız farklı mıdır yoksa aynı kremden, aynı sistemlerden faydalanabiliyor muyuz?
Şöyle ki tüy dökücü sistemimizi yüzümüze uygulayamıyoruz, vücudumuzun her bölgesine uygulayabiliyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki yüzümüz hassastır, ince bir deriye sahibiz ve yüzümüzde çeşitli, tabii ki hiçbir şekilde cildimize zarar vermez ama dış etkenlere maruz kaldığı için en hassas yerimiz cildimiz, yüzümüz. Onun için bizler diyoruz ki tüy dökücü sistemimizi bizler hiçbir şekilde yüzümüze uygulamıyoruz ama tüy azaltıcı ve tüy seyreltici formülümüzü bizler bir şekilde depilasyon yöntemiyle yüzümüzdeki tüylerimizden, kıllarımızdan kurtulabiliyoruz. Örneğin cımbız yöntemiyle kurtuluyoruz, ip yöntemiyle kurtuluyoruz veya lazer yaptırıyorsak bu yöntemle kurtuluyoruz ama zaten biliyorsunuz ki yaz aylarında işin ehlisi olan kişiler tarafından lazer asla önerilmez. Çünkü güneş ışını görmemesi gerekiyor. Güneşe çıkmamanız gerekiyor yaklaşık 3-4 hafta boyunca. Çünkü ciddi İzlere sebebiyet veriyorsunuz vücudunuzda. Onun için bizler diyoruz ki evet, bizler bir yüzümüze depilasyon yöntemiyle kıllarımızdan kurtulduktan sonra tüy azaltıcı ve tüy seyreltici sistemimizi yüzümüze uygulayabiliriz. İçerisinde süt asiti, turunç ekstratları, bitki ekstratları, nane ekstratları, aloe vera gibi birçok bitki özü var. Bizler hem vücudumuzdaki tüylerimizden kurtulacağız.
Renkler de çok önemli.
Hem de cilt işlevimizi yenileyerek cildimizin güzelleşmesine yardımcı olacağız.
Evet.
Bizler biliyorsunuz ki ekranları açtığımızda saç reklamlarında kılın keratin ve protein yapısını desteklediğimizde saçlarımızın gür, daha çabuk uzamasına, daha sağlıklı olmasına, ince telli ise kalınlaşmasını sağlarız destekleyerek keratin ve protein yapısını. Bizler de burada bunun tam tersini yapıyoruz. Yani kıl köklerimizin derinlemesine nüfus ederek kılın keratin ve protein yapısını bozarak zaman içerisinde azalarak bitmesini yardımcı olan bir sistemden bahsediyoruz.
Evet, herkes böyle pırıl pırıl, tertemiz olmak ister. Gerçekten bu da çok önemli. Hijyen çok önemli, temizlik çok önemli. Zaten temizlik imandan gelir, değil mi?
Kesinlikle.
Onun için de kendimize zaman ayırmamız, bakmamız lazım ki bu sistemlerde çok kısa sürede istediğimiz sonucu bize veriyor.
Veriyor hem de ağrısızı, acı olmadan. Çünkü biliyorsunuz ki bugün lazer epilasyona gidiyoruz, iğneli epilasyona gidiyoruz.
Bu da çok önemli.
Her birini hem saatlerimizi harcıyoruz hem kesemize zarar veriyoruz. Çünkü bizler ağda yöntemine baktığımız zaman her 15'te bir bizler ağda salonlarının kapısından içeri giriyoruz ve bakıyoruz ki kıyafetlerimizi bile o güne özel seçiyoruz.
Evet.
Eğer ki bacağımızda 2 santim 3 santim kıllarımız varsa ağdaya gelmesini bekliyoruz. Onun için ne yapıyoruz? Bu sefer pantolon giymiyoruz. O gün çok acil bir işimiz varsa ilk pratik, bize en pratik gelen yöntem nedir? Jilet yöntemi. Bu sefer ne oluyor? Sanki biz çimleri budarmışçasına daha güçlü, her bir kıl kökünden 3-4 tane çıkmasına sebebiyet veriyoruz. Bizler de şimdi madem ki bu şekilde kıl köklerimizi besliyorsak o zaman çok güzel bir formülle bizler kıl köklerimizden 3 dakika içerisinde kurtulabileceğimiz bir sistemden pratik ve kolay bir sistem.
Peki bu sistemlerden bahsediyoruz. İçerik çok önemli dedik.
Hı hı.
İçeriğinde neler vardı? Bir daha tekrar edelim.
Tabii ki.
Televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz olabilir.
Tabii ki içerisinde süt ekstratları var, bitki ekstratları var, meyve ekstratları var, aloe vera var, nane ekstratları var. Bizler bu ekstratlar ve bu meyve ekstratları sayesinde, süt asitleri sayesinde bizler cilt emilimini tamamlayacak. Cildimizdeki derimizin altında kıl köklerini nüfus ederek orada keratin ve protein yapısını kıl kökünün bozacak ve zaman içerisinde, yani bir ayın sonunda bizim 28 gün sonunda kıllarımız çıkmaya başladığında göreceğiz ki %35 azalmış olduğunu görebileceğiz.
Azalma zaten istikrarlı ve düzenli kullandıktan sonra da belli bir zaman sonra Artık hiçbir problem yaşamayacağız.
Düzenli olarak kesinlikle ömürlük olarak kurtulmaya yardımcı olan bir sistemden bahsediyoruz. Bizler evet kişilerin kıl kökleri ne olursa olsun, örneğin çok kalın kıl köküne sahip olan baylarımız vardır. Baylarımız sırtlarına, omuzlarına, kollarına, koltuk altlarına, etek tıraşı diye tabir ettiğimiz bölgelere uygulayabilirler. Bayanlarımız da biliyorsunuz ki kollarımıza, koltuk altımıza, bikini bölgesine, bacaklarımıza güvenli gönül rahatlığıyla uygulayabileceğimiz bir sistemden, bir formülden bahsediyoruz. Onun için kişiler hiçbir güzellik merkezlerine, hiçbir ağda salonlarına bağımlı kalmadan çantalarını atıp tatillerine gidebilecekleri ve yaklaşık 28 gün sonunda kıl köklerinden kıllarının yavaş yavaş çıktığını ve kesinlikle jilet gibi çıkmıyor, yumuşacık kıl köklerimiz çıkıyor ve zaman içerisinde 3 veya 4 aylık bir uygulamadan sonra ciddi derecede bitmesine yardımcı olan bir sistemden bahsediyoruz ve ben her zaman şunu söylüyorum. Bizler güzellik merkezlerine gidiyoruz. Hem saatlerimizi harcıyoruz hem ciddi derecede paralar harcayabiliyoruz. Ama bizler diyoruz ki ben şahsen kendi bütçeme uygun 3 haneli rakamların altında olan sistemleri her zaman tercih etmişimdir. Çünkü neden? Malum hepimiz çalışıyoruz bir şekilde sosyal çekincelerimiz olabiliyor, ekonomik çekincelerimiz olabiliyor. Bize en uygun, en pratik ne varsa bizler ondan faydalanalım diyoruz. Hem de sağlıklı, hiçbir şekilde insan sağlığına zarar vermeyecek sistemlerden her zaman faydalanmakta yarar var diyorum.
Zaten öyle yani programımızda biliyorsun sağlık olsun. En başta sağlığımız için yararlı her şeyi seçiyoruz.
Evet.
Çok çok önemli, sağlık gittikten sonra hiçbir şey, istersen paran olsun, pulun olsun, şan, şöhret, her şey boş diyoruz.
Çok doğru.
Sağlık gittikten sonra onun için çok dikkat etmemiz lazım.
Kesinlikle.
Erkeklerden bahsettik. Evet, onlar da metroseksüel artık, yani gidip kulaklarındaki kıllar, burun deliklerindeki kıllar ve gerçekten göğüslerdeki kıllar çok rahatsız ediyor. Bazısında görüyoruz.
Hı hı.
Aynı sistemlerden mi faydalanıyorlar? Kadınlar ve erkekler için farklı mı yoksa bu formüller?
Tabii ki. Yok, unisex bir sistem zaten. Hani ergenlik döneminden itibaren çocuklarımız kullanmaya başlayabilir. Baylarımıza baktığımız zaman ciddi derecede vücutlarındaki, yani göğüs bölgelerindeki, sırt bölgelerindeki apolet diye tabir ettiğimiz, yani omuz bölgelerinde, evet.
Ah, evet, evet. Tabii şimdi yaz dönemi düşünsene, havuzlarda, denizlerde.
<laughs> Üstlerini bile çıkartamıyor kişiler.
<laughs>
Yani gerçekten utanabiliyorlar ama hiç utanmasınlar. Çok güzel, çok pratik. Artık teknoloji de çok gelişiyor. Zaman da çok gelişiyor. Gerçekten artık beylerimiz de hiç üzülmesinler. Eğer ki sırt bölgelerinde, omuz bölgelerinde, göğüs bölgelerinde ciddi derecede kıllanma problemi çekiyorlarsa bu sistemlerden faydalanabilirler. Tüy dökücü sistemimiz ve tüy azaltıcı sistemimizden faydalanabilirler.
Peki bu sistemlerden faydalanmak isteyen değerli izleyicilerimiz, şu anda bizi izleyenler olabilir.
Evet.
Ama tatildeler, şu an etkiler mi güneş Onları
Hiçbir şekilde etkilemiyor zaten. Kapılarına kadar teslim ediyoruz. Eğer nerede olurlarsa olsunlar bizler bir telefon kadar yakınız. Bizler çantamıza dahi tabii ki.
hayır, bu sistemlerden faydalanıp mesela güneşe çıkmak, hayır işte birkaç gün çıkmaması gerekir falan, böyle bir şeyler yok.
Hayır hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Zaten içerisinde aloe vera olduğu için hem cilt işlevimizi yenileyecek. Aynı zamanda bizler kıllarımızdan kurtulduktan sonra hemen suya girebiliriz, denize girebiliriz, güneşe çıkabiliriz. Hiçbir şekilde tenimizde bir tahribata veya tahrişe yol açmayacaktır. Çünkü doğal içerikli bir sistemden bahsediyoruz. Onun için bizim vücudumuza veya bizim sağlığımıza zarar verecek hiçbir katkı maddesi olmadığı için aynı zamanda hem kıl köklerimizden bizi kurtarmaya yardımcı olacak hem de cilt işlevimizi yenileyerek bizi pürüzsüz, ipeksi bir tene kavuşturmuş olacak.
Pırıl pırıl tertemiz bir cilde sahip olacağız, bir görüntüye sahip olacağız.
Evet. Hepimizin istediği.
Evet, hepimizin istediği, çocuklarda da biraz önce de dediğim gibi çok erken yaşlarda başlıyor. Evet, senin de dediğin gibi alay konusu bile olabiliyor.
<laughs> Maalesef.
Bu da o çocuklarda özgüven eksikliği. Onlar da bazen hayattan bile nefret edebiliyorlar. Yani o korku ve kaygıyı yaşıyorlar.
Tabii ki.
Hani acaba arkadaşım ne der? Değil mi? Çok zor.
Evet, tabii ki yani kendi birbirlerinin arasında bayağı gerçekten alay konusu olabiliyorlar. Çocuklar, hadi bizler bir şekilde tabii ki insanlara söylemeyiz ama onlar çocuk olduğu için hiçbir şekilde böyle bir kavramı bilmediği için arkadaşlarının içerisinde rencide edilebiliyorlar. Ama bizler diyoruz ki biz ailelerde evet çocuklarımızda böyle bir problem var ise eğer ergenlik döneminden itibaren veya 12-11 yaşlarından itibaren hiç işlem görmediği için kıl kökleri yaklaşık bir uygulamadan sonra kıl köklerine veda edilmesine yardımcı olan bir formülden bahsediyoruz. Yani çocuklarımız biliyorsunuz ki korktukları için jilet yöntemlerine başvurabiliyorlar. Böylelikle kıl köklerini sertleştirerek daha gür, daha sağlam çıkmasına ve daha çoğalmasına sebebiyet verebiliyorlar. Ağda yöntemi desek ağrılı, acılı, sancılı bir yöntem olduğu için çok fazla tercih etmiyorlar.
Evet, korkarlar belki.
Lazer epilasyonu da zaten o yaştaki bir çocuğa önermiyorlar. Onun için bizler diyoruz ki eğer ki çocuklarımızda böyle bir problem var ise eğer tüy dökücü sistemimizden, tüy seyreltici ve tüy azaltıcı formüllerimizden tabii ki herkes faydalanabilir. Bir de en güzel ya da evinize bir sistem alıyorsunuz, ailece kullanabileceğiniz bir sistemden bahsediyoruz.
Evet, o da çok büyük bir avantaj. Değil mi? Bu sistemler bu kadar kolay.
Tabii ki yani bu kadar kolay ve pratik. Yani herkes kendi evinde, kendi hijyeninde ailecek kullanabileceği bir sistemden bahsediyoruz. Hal böyle olunca herkes gerçekten istenmeyen tüylerine çok kolay bir şekilde ağrısız, sızısız, sancısız veda etsinler diyoruz.
Evet, bu sistemlerin şöyle bir avantajı da var. Mesela bu formüllerden yararlanmak isteyen, şimdi seninle konuşurken aklıma geldi Hilal'cim. Rahatsızlığı olan yaşlı insanlar vardır.
Hı hı.
Hani kendi ihtiyaçlarını kendi göremeyen birçok insan vardır. Onlar için de ne kadar uygun.
Tabii ki şimdi baktığımız zaman ağrı olmadan, acı olmadan yaşlı dedelerimiz
Ağrı, acı olmadan.